Hocam benim kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü videomuz emekli maaş farkı hesaplama 2024, kim ne kadar ek zamlı maaş farkı alacak? Kalem kalem maaş farkı ücretleri. Biliyorsunuz bu haberimiz 3 gün önce açıklanmıştı. Biz de bugün duymayanlar için paylaşmış olalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Evet, haberlerimizin detayına hep birlikte bakalım. Emekli maaş farklarının ne kadar yatacağı, emekliye ek zam farklarının yatırılacağı tarihin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklanmasıyla birlikte sorgulanıyor. En düşük emekli maaşının 10.000 lira olması ve maaş farklarına yapılacak olan ilave zamla ilgili karar resmi gazetede yayımlandı. Şimdi gözler ise emeklilere ne kadar maaş farkı yatırılacağına çevrildi. Peki kim ne kadar ek zamlı maaş farkı alacak? İşte kalem kalem maaş farkı ücretleri. Emeklilere %11,68'lik ek zam farkının ne kadar olarak hesaplara yatırılacağı 6-7 Şubat tarihlerinde, yani bugün ve yarın zam farklarını alacak olan SSK ve Bağkurlar tarafından sorgulanıyor. Emekli maaşına göre zam farklarının hesaplara yatırılacağı tutarlar belli oldu. İşte ayrıntılar. Emeklilerin zam oranı %49,25'e yükseldi. Başlığın detaylarına bakalım. SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranı enflasyon farkıyla %37,57 olarak belirlenmiş. Daha sonra bu oran %42,6'ya çıkarılmıştı. Ancak memur emeklilerinin %49,25 zam alacak olması nedeniyle arada yine bir fark oluşmuştu. Bakan Işıkhan yaptığı açıklamayla tüm emeklilerin %49,25 zam alacağını duyurmuştu. Böylece tüm emekliler için zam oranı eşitlenmişti. Peki ne kadar zam farkı yatacak, ona bakalım. Emekliler Ocak ayında %37,57'lik artışa göre maaş aldı. Ek zam sonrası 11,68 puanlık fark hesaplara yatırılacak. İşte kalem kalem emekli maaşı zam farkları. Maaşı 10.000 TL olanlara 1168 TL maaş farkı yatırılacak. 12.000 TL olanlara 1402 TL maaş farkı yatırılacak.
15.000 TL olanlara 1752 TL maaş farkı yatırılacak. 17.000 TL olanlara 1985 TL maaş farkı yatırılacak. 20.000 TL olanlara 2336 TL maaş farkı yatırılacak. Son olarak da 25.000 TL olanlara 2920 TL maaş farkı yatırılacak. Evet, bugünkü haberlerimiz bu kadardı. Bir dahaki sıcak haberlerde görüşmek üzere. Şimdiden hoşçakalın.